E bakınız efendim. Görüyorsunuz değil mi? Başına dülbenti bağlamış. Ondan sonra bana gelen şeyden neymiş efendim? Oradan alafrangayı tuvalete gösteriyor. Ondan sonra da böyle yapıyor. Hanım ağanın bana gönderdiği miktara varana kadar kendi söylüyor. Oradan da küründen kendi başına şey bağlıyor. Yemeni bağlıyor. Tuvaletine alafranga. Benim tuvaletimde alafranga var mı? Klozet var mı? Ben hanım ağanın o hasta olan çocuğun yayınına e, katıldım. Alev abladan üç bin T L geldi. bin T L dedi. Bak Sibel senin adına bin T L dedi. Hanıma adına dedi. bin T L dedi. E, benim adıma dedi. Sonradan e, Feride'den bin beş yüz T L geldi. Daha da bilmiyorum. Yani e, sen o zaman neyin peşindesin? Başına e, şeyi bağlıyorsun, yemeniyi, tuvaleti gösteriyor. Benim ben göstereyim mi tuvaleti sana? Ha? Göstereyim mi? Ha? Göstereceğim şimdi. Bende klozet, e, klozet yok. Bende klozet yok. Ama bak sen klozet, benim evim icralık. Ben kirada oturuyorum diyor. Sen diyor evin var diyor. Tamam al. Al. Benim evimde klozet mi var? Fayans mı var? Yıktılar gittiler burayı. Ha nerede? He? Sana soruyorum. Aa! Bana gelen şeyi neymiş efendim sana fazla. Ya gördünüz tuvaletimi. Kadın belki beni seviyor. Bana fazla gönderdi. Tamam. Yarın bir gün inşallah fayans parası da gönderir. Alafranga da gönderir. Ben senin, senin gibi klozetlerde e, bak gösterdim tuvaleti. Aa kadın kadın benim e, benim için e, gönderdi.
Ben de onu, onu, o hasta olan çocuğun yayınına katıldığımda destek amaçlı benim de sevdiğim Alev abla üç bin T L, Feride bin beş yüz T L bağışta bulundu. Başkalarını bilmiyorum. Bugün kendi Alev abla kendisi gel söyledi. Ee, hanıma da bana gönderdiyse fazla sana ne? Sana ne oluyor? İçkime karışıyorsun, pirzolama karışıyorsun, yemeğime karışıyorsun. Ee, neymiş Kerem diye birisi. E, videoda bir şeyler söylemişim. E, olabilir. Biz de alabilirim. Kimse ilgilendirmez ki. Ben Günnur'dan niye ayrıldım? Niye? Pizme muhasebe kuruşu kuruşuna gönderdiği paraları başıma kalk, kalktığı için ayrıldım ben Günnur'dan. Sen kimsin ki benim pizime karışacaksın, pirzolama, bifteğime? Oradan köründen başına yemeni takıyor, klozetini gösteriyor. E hanıma tekrar yollasın diyerekten. Hanıma beni seviyor. Sana Şengül abla diyor, bana sultanım diyor. Aradaki farkın cümlesini bir ayırabilsen, dümenden orada kalkmış kafasına şey takmış. Yemeni, hastayım, hastalandım, kötü oldum. Sonra tuvaletini gösteriyor. E senin tuvaletin benim tuvaletimden daha kaliteli. En azından benimki yer tuvaleti. Fayans yok. Neyin peşindesin sen? Ben kendim çıktım onun yayınından. Sürekli böyle yapıyor. Alev abla vardı. O da bana bin T L gönderdiğinde Fransa'dan kalktı. E tamam benim vesile olaraktan. E iki yüz T L'de komisyon. Alev abla da beni aradı. Ne komisyonu vereceksin Sibel? Ben sana yollamışım onu dedi. İçimden gelip de dedi. Onu niye anlatmıyor orada? Niye anlatmıyor orada?
Feride'yi ben sıkıştırıyormuşum. Nerede sıkıştırayım? Feride olduğu zaman zaten bana yağdırıyor. Şimdi karşıma hanıma çıktı. O bana yağdırıyor. He? En azından feyzime karışmıyorlar. Dakika, Şengül'e dakikada bir orada yemini bağlıyor kafasına. Dün hanıma bana e, çeşmemi yaptırdı. Kaç şey akıyordu tuvalet. Ondan sonra. Sonradan tekrar yolladı. E benim de diyor klozetim diyor. Alafrangam diyor. E tamam, ben de az önce gösterdim size e, şeyi. Fayanslar yok. Her şey delinmiş. Yer tuvalete. Bende alafranga mı var? Ben Günnur, Günnur'dan niye ayrıldım? Ben kendime ayrıldım Günnur'dan. Feyzime karışıyor diye. Şimdi bu başladı. Bir de benim e, davalık olduğum kişiyi de alıyor yayına. Yüz, e, karşı karşıya getiriyor. Ona da laf söyletiriyor bana. O da oradan diyor ki benim de evim akıyor. Şunu unutmayın. Sosyal medyada her ne kadar Sibel Baysal'ı sevmiyorum diyenler takipteler. Tamam mı? Kimin durumu kötüyse, kiradaysa, dışarıdaysa ben yayın açarım. Ben bir Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyorum. Bir de başımdaki yönetimden. Eğer suçluysam, suçlu olaraktan bir şey yapıyorsam korkarım yönetimimden. Ama burada ben bir yayın açıp da destekte bulunuyorsam, insanlar destekte bulunuyorsa ben zorla kimseden bir şey istemiyorum. Az önce Isabella'nın yayınına katıldım. Çocuk okuyor. Çocuk okuyor, okula gidecek. Beril'den altı bin T L geldi. Yasmin ya, Yasmin bizim Yasmin'den çalışmadığı halde yüz T L'de benden dedi. Başkalarından geldi on bin T L. Ee? Hadi öpüyorum, kendinize iyi bakın efendim.